İkinci metne geçiyorum arkadaşlar. Keşefet dirasetun tıbbiyetun hadithetun ucriyet fi New Zelanda ennel mer'ete fi duvelin namiyeti hakkakat a'la netaice ala miqyasi musteva zekai mukaraneten bir raculi ve ucriyeti dirasetu ala ayyinetin biha ekseru min elfi raculin ve seyyidetin fi duvelin namiyeti teravahat amaruhum بين 15 و38 عاما ثم تم إخضاؤهم لاختبارات قياس مستوى الذكاء على فترات متفاوتة. وأوضحت الدراسة أن السيدات نجحن في تحصيل نحو 5 نقاط أعلى من إجمالي ما حصله الرجال في المقابل. Evet, şimdi YDS sınavında karşımıza çıkan bir metin olsaydı bu. Zamanla da yarışıyoruz ya, her soruya 1 dakika 25 saniye kadar bir zaman düşüyor. Peki o zaman yapacağımız şey ne? Yapacağımız şey şu. Arkadaşlar metni okuduğumuzda, paragrafı okuduğumuzda metnin %75-80'ini anlamaya çalışmamız gerekiyor. Anladığımızda zaten o paragrafla ilgili gelen 4 sorunun ya tamamını ya da en az 3'ünü doğru cevaplama imkanını elde ederiz. Peki o zaman burada anlatılan nedir? Onu anlamaya çalışalım. Keşefet dirase tıbbiye hadise ucriyet fi New Zelanda. Şu seçili hale getirdiğim yeri şöyle tercüme ederiz. Yeni Zelanda'da yapılan yeni bir tıbbi araştırma ne yapmıştır? Ortaya koymuştur. Ortaya çıkarmıştır. Yeni Zelanda'da yapılan yeni bir tıbbi araştırma ortaya çıkarmıştır. Neyi? Ennel mer'ete fid duvelin namiye. Gelişmekte olan ülkelerde kadının şöyle olduğunu veya kadının gelişmekte olan ülkelerde şöyle olduğunu. Peki gelişmekte olan ülkelerde kadının nasıl olduğunu ortaya koymuştur. Şurası ennenin ismi. Peki ne lazım şimdi bize? Ennenin haberi lazım. Ennenin haberi de işte şurası. Şu seçili hale getirdiğim yerde ennenin haberi. Hakkakat a'la netaice ala mikyasi musteva zekai. Şurası kalsın hadi şöyle. Şuraya kadar ennenin haberi. Peki kadın neyi gerçekleştirmiştir? Efendim, hakkakat kaydettiğini, gerçekleştirmek yani onun sözlük anlamı. Ben kaydettiğini diyorum. Hiçbir zarar çıkmaz ona kaydettiğini dememden. Peki kadının kaydettiğini ortaya çıkarmıştır. Ala netaice. Şimdi burada ala'yı görünce iki şey var karşımızda. Seçenek var. Ya Evet, YDS'de dirase ne kadar çok geçiyor. Evet, bu çok geçer YDS'de. Dirase sürekli araştırmalardan bahseden metinler çıkar. Evet, ala netaic. Arkadaşlar şurada mukaraneten bir rical, bir racul düzeltiyorum, olmasa şurayı en yüksek sonuçlar diye anlayabiliriz. Ala netaic. Yani şuradaki alayı batı dillerindeki süperlatif sıfat derecesiyle anlayabiliriz. Ancak erkekle karşılaştırıldığında denilince iki şey arasında karşılaştırma olunca ismi tafdil sigasında ne yapacağız? Şu şundan daha şöyledir anlamında bir tercümeye müracaat edeceğiz. O zaman ala netaic burayı daha yüksek sonuçlar diyeceğiz. Niye? Çünkü erkeklerle karşılaştırıyor ya. Erkeklerle karşılaştırdığı için daha yüksek sonuçlar elde etmiştir, kaydetmiştir. Peki ala mikyasi musteva zeka, şu seçli hale getirmiş olduğum yer mikyas musteva zeka, bunu zeka testi diye tercüme edeceğiz. Mikyas musteva zeka neymiş? Bir bütün halinde bir terkip olarak zeka testi. O zaman cümleyi şöyle toparlarız. Yeni Zelanda'da yapılan yeni bir araştırma, tıbbi araştırma, gelişmekte olan ülkelerde kadının zeka testinde, bunu IQ diye de düşünebiliriz. Zeka testinde erkeklere oranla, mukaraneten bir racul, erkeğe oranla ya da erkeklere oranla, aldığım yerde bu rical de olabilir belki, ben racul diye almışım. Erkeklere oranla, erkeğe oranla daha yüksek sonuçlar kaydettiğini ortaya koymuştur. Peki o zaman Yeni Zelanda'da yapılan tıbbi araştırma ne yapmış? Gelişmekte olan ülkelerde kadının efendim zeka testinde erkeğe oranla daha yüksek sonuçlar kaydettiğini ortaya koymuştur. Ve ucriyeti dirasetu ala ayyinetin biha ekseru min elfi raculin ve seyyidetin fid duvelin namiye. Ve ucriyet ed-dirase, peki araştırma ne yapılmıştır? Yapılmıştır. Ucriyet ed-dirase. Araştırma yapılmıştır. Ala ayyine. Ayyine numune demek. Numune. Numune üzerinde. Denek de diyebilirsiniz buna. Ucriyeti dirasetu ala ayyine. Araştırma denek üzerinde, örnek üzerinde yapılmıştır. Buna anket literatüründe doner ne deniliyor? Doner mi? Ne deniliyor? Hatırlayan var mı? Bilen var mı arkadaşlar? Bu anketlerde bir şey var bunun. Bir özel bir kavramı var. Ne deniliyor ona? Hatırlayan var mı içinizde? Bilen var mı?
Şunu hatırlamaya çalışıyordum. Teşekkür ederim. Tamam, denek. Tamam, denek. Bir de donör deniyor değil mi? Donör. Evet, şu ayyineden kastedilen bu işte. Yani örneklem, denek, donör hangisini derseniz kabulümüzdür. Araştırma ne yapıldı? Uygulandı. Donör üzerinde efendim kaç kadar donör üzerinde, denek üzerinde? Ekseru min elfi raculin ve seyyide. Numune de deriz yani tabii numune üzerinde, örnek üzerinde. Efendim min elfi racul ve seyyide bin ekser dediğine göre daha çok, binden daha çok. Ekseru min elfi racul ve seyyide efendim binden yani bini aşkın erkek ve efendim kadın üzerinde fi duvelin namiye gelişmekte olan ülkelerde. Peki o zaman araştırma şöyle toparlarız. Araştırma gelişmekte olan ülkelerde efendim bini aşkın erkek ve kadın denek üzerinde uygulandı. Peki bu deneklerin bir özelliği var. Bakın ne o? Şuraya dikkat edin şimdi. Teravuhat a'maruhum beynel hamisete aşrete ve thâminete ve thelâthîne âmen. Yaşları 15 ila 38 arasında değişen. Teravaha yeteravahu değişmek, inip çıkmak, gidip gelmek anlamına gelen bir fiil. Yaşları 15 ila 38 arasında değişen. O zaman şöyle toplarız. Araştırma gelişmekte olan ülkelerde yaşları 15 ila 38 arasında değişen bini aşkın erkek ve kadından oluşan bir denek üzerinde ya da denekler üzerinde yapıldı. Şu cümleyi anlayalım şimdi. Temme ihdauhum lihtibarati kıyas musteva zekâi ala feteratin mutefavitetin. Peki burayı, şu seçmiş olduğum yeri olduğu gibi farklı zamanlarda zeka testlerine tabi tutulan diyeceğiz. Şu seçili hale getirdiğim yerin karşılığı neymiş? Efendim, farklı zamanlarda zeka testlerine tabi tutulan. Tamam mı? İhtibar deneme demek ya. Kıyas mustava zekaya da zeka testi dedik. Zeka testi denemelerine tabi tutulan. Ne zaman? Ala feterat mutefavite, farklı zamanlarda. O zaman farklı zamanlarda zeka testlerine tabi tutulan diyeceğiz. Şimdi şu seçili hale getirdiğim yere topluca söylüyorum. Araştırma gelişmekte olan ülkelerde yaşları 15 ila 38 arasında değişen ve farklı zamanlarda zeka testine tabi tutulan bini aşkın erkek ve kadın denek üzerinde yapıldı. Peki son cümle, ikinci paragrafın son cümlesi. Ve evdahat ed-dirasetu, Evet, dersi şöyle 5 dakika uzatayım da dersimiz şu, en azından şu paragraf eksik kalmasın. Ve evdahat ed-dirasetu enne seyyidati necahne fi tahsili nahvi hamsi nikatin a'la min icmaliyi ma hassalehu er-ricalu fil mukabil. Şimdi şu er-ricalu fil mukabil, şu seçili hale getirdiğim yerdeki ifadeyle şuradaki mukaraneten bir racul ifadesi birbiriyle aynı anlamlar ya da yakın anlamlarda tercüme edilebilecek ifadeler. Mukaraneten bir racul neydi bu? Erkekle, erkeklerle kıyaslandığında, karşılaştırıldığında dedik ya. Bu ifadeye lütfen dikkat edin arkadaşlar. Bakın burada bir şeye daha dikkat çekeyim. Mukaraneten kelimesini gördüğünüzde kendisinden sonra, yani kameraya böyle gözlerimi dikerek söylüyorum. Size lütfen dikkat kesilin. Mukaraneyi gördüğümüzde kendisinden sonra bir ne arayacağız? Bi harfi cerri arayacağız. Bir bi harfi cerri arayacağız. Mukaraneten bi, şu şununla karşılaştırılırsa, şu şununla kıyaslandığında gibi bir anlamla dilimize tercüme edilir. Bu bir YDS sorusu olur mu? Harika bir YDS sorusu olur. YÖKDİL sorusu olur. Mukaraneten bla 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 er-racul. Boşluk hangi harfi cerle tamamlanmalıdır? Başımızın belası değil mi harfi cerler? O yüzden buna dikkat edelim, tamam mı? Şu seçili hale getirdim er-rical fil mukabille mukaraneten bir racul, bunlar birbiriyle yakın anlamlar taşırlar. Şimdi şurayı tercüme edeyim ben. Ve avdahati dirasetu. Peki ne yaptı? Araştırma gösterdi. Araştırma açığa çıkardı. Neyi? Enne seyyidati necahne. Kadınların efendim daha başarılı olduklarını. Kadınların başarılı olduklarını. Fi tahsili nahvi hamsi nikatin. Peki 5 puan daha efendim daha başarılı olduklarını gösterdi. Araştırma kadınların 5 puan daha başarılı olduklarını gösterdi. A'la min icmaliyi ma hassalehu er-ricalu fil mukabil. Erkeklere oranla efendim yaklaşık 5 puan daha min icmali dediği bu toplam puandan. Toplam puandan, icmali toplam demek. Bu ona cevap vereyim sorunuzu. Sorunuzu gördüm Sayın Darbay. Şurası anlaşıldı mı? Son cümleyi tekrar ediyorum. Anlamını tekrar edeyim. Tekrar metnini okumayayım. Araştırma kadınların erkeklere oranla yaklaşık 5 puan daha başarılı olduklarını gösterdi. O zaman gelişmekte olan ülkelerde erkeklerle kadınların IQ'ları karşılaştırılmış. 1000'den fazla erkek ve kadın denek üzerinde bu araştırma yapılmış. Onların, kadınların efendim erkeklere oranla IQ testinde, zeka testinde 5 puan daha başarılı olduğu ortaya konmuş yapılan bir araştırma. Nerede yapılmış bu araştırma? Yeni Zelanda'da yapılan efendim yeni bir tıbbi araştırma. İkinci cümledeki denek kelimesinden sonra gelen biha ifadesini nasıl anlamalı dediniz. Evet, şu Ucriyet eddirasetu ala aynetin, şuradaki bihayı soruyorsunuz bana. Onu şöyle anlamalıyız. Ucriyeti dirase ala ayyine. Ne dedik burayı tercüme ederken? Araştırma denek üzerinde uygulandı. Peki biha ekseru min elfi raculin ve seyyide. Bu denekler içinde buradaki bi harfi cerini fi gibi anlayabiliriz. Fiha ekseru min elfi racul ve seyyide. Yani içinde binden çok erkek ve kadının bulunduğu bir ne diyelim denek. Buradaki ha'yı ayineye, yani o donör, denek, örneklem, numune dediğimiz ayineye döndürürsek şöyle anlarız. Yani içinde muhteva olarak binden çok erkek ve kadının bulunduğu bir numune diye anlarız. Buradaki bir haber mukaddem, ekserde müpteda muahhar olarak düşünülür şeyde, i'rab bakımından. Buradaki biha'yı eddiraseye döndürmek istiyorum ama ayyine varken eddiraseye döndürmek de istemiyorum. Şundan dolayı yani zamiri usullendir. En yakın olan merciye döndürmek esastır. Ayineye döndürdüğümüzde de aykırı bir durum ortaya çıkmaz. Diraseye döndürecek olsanız bu araştırmanın içinde efendim binden çok erkek ve kadın donör vardı gibi anlaşılabilir. Evet, üçüncü parçaya kadar geldik.